Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Oyuncu Ayberk'in yeni bir kanalı videosuyla sizlerleyim. Şimdi arkadaşlar The Amazing Spider-Man 2 nasıl indirilir göstereceğim. Torrent indireceğiz. Şimdi arkadaşlar bunu böyle The Amazing Spider-Man 2 torrentten indir diyoruz ve The Amazing Spider-Man 2 Bundle Place Full torrent indir nokta nokta 3 nokta. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çıkarsa burada gördüğünüz gibi şöyle diski olacak. Diski var. Şimdi arkadaşlar biraz sesim kötü geliyor, özür dilerim. Arkadaşlar şimdi torrent indir var. Şimdi burada bir tane daha var. Şurada var. Şimdi arkadaşlar şurada da bir tane küçük bir linkimiz var. Şimdi arkadaşlar buradan hangisini seçeceğiz? Şu dünya gibi şeyin altına, yani buraya. Buraya basacağız arkadaşlar. Ben indiremem çünkü silindi kendinden. Kurulumu kolay arkadaşlar. Hepinize öneriyorum bunu. Zaten torrent ben indirdim. Zaten torrent'e geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Torrent'e geliyor arkadaşlar kendisi. Onu torrentten böyle iniyor arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.